Oğlum bayağı teçhizatlı birileri var lan. Sarper merhaba. Bayağı bayağı teçhizatlı birileri var burada. Şebeke bunlar. Bakacağız şimdi. <laughs> Vallahi bilemedim yani.
My name is Dr. Hendrik Joliet Easterman, and I'm your friend. I'm here to help you, to guide you through. It's going to be painful, but at the end of this journey, you'll be reborn.
Oğlum ne yapıyor bu?
A whole new you.
Oh.
We're all going to get better.
Who's this lab rat then?
Together.
It's all right here. These are all the belongings recovered from your person. This is a collection of your public records, along with the investigatory information about your private life. Well, you've got some secrets, don't you? Naughty. As the restraints make a signature impossible, please acknowledge that you consent to these collections. Thank you. I'm not bad looking, to be honest.
If you go for that type.
Well, I ain't never been that picky.
I just hate seeing their eyes.
Bu ne oğlum? Şimdi başlayalım bakalım. 130-140 FPS arası falan bir değerimiz var şu an. 160 FPS de. Evet, görüntüler gayet güzel de. Tab'a basınca trial board diye bir şey geliyor. Welcome to start on select a trial, go solo or invite friends and start your path to rebirth. Rig before your start. Loadout falan ayarlıyorsun la. Oha. Night Vision consumes battery power. Oo. Okey. Oyun çok akıcı bu arada. Oğlum sesler geliyor lan.
Aleykümselam Oğuz. Grafiklerim ne alemde benim? Windows full screen ne ya? Bunu direkt full screen al. Her şeye high'a almış bu. Şu DLSS falan kapalı ama tamam, dur şunu bir full screen'e çekelim. Rahat rahat takılalım. Amına koyayım, kapı öyle mi açılır ya? Oğlum bura kapalı bir yer. İçinde bir... Müzikler güzel. Kötü de değil yani. Evet. Lan oğlum. Bizim üstümüz de bunlarla da aynı değil de.
Welcome back to us. Welcome home.
Subtitle açayım mı bir? Sametçim hoş geldin. 3. ayın kutlu olsun. Evet, yeni korku oyunumuza geçtik babacım. Nerede lan? Subtitle nerede ya? Açamıyoruz galiba. Oğlum.
You were born. Maybe the most destructive thing you've done to the world. You have to release the past in order to embrace the future. Abandon your birth.
Proceed with... Neydi bu şimdi? Bu abla falan. Kesene bereket babacım bu arada, eyvallah.
This way to the playroom, where you learned joy.
Eğlenmeyi burada göreceksin dedi. Yani öğreneceksin dedi. Tamam, gideyim canım.
Before you could even speak, you had instincts. Primal you. Those are an animal's instincts. You have to forget them.
Hayvani içgüdülerini unutmak zorundasın diyor. Değil mi? Kolları çektikçe ne oluyor yani?
This way to the den, where you learned to be good.
Burada da iyi olmayı öğreneceğim mi dedi, bir şey dedi. Baba trials dediği bunun denemeler, seçmeler anlamına geliyor. Ya biz bir seçmedeyiz ama gerçi niye audition dememişler de. Şey gibi düşün ya, açlık oyunlarındaki oyunlar var ya, bundaki trial da o anlama geliyor yani. Trials. Trial değil, trials. O ne amına koyayım lan? Recharge Night Vision Battery. Oldu mu yani? Night Vision'ımı niye açmadın? Neye basıyoruz? Açmıyor ki. Ananı sikeyim. Oğlum Night Vision açılmıyor. Agacım bir taba basarım ben, dur. <clears throat> Night Vision nerede? Stat mutat var ya. Ha, F'ye basıyoruz. Ha eyvallah kankam, tamam. Okey okey.
You learn discipline. Carrots and sticks. Rewards and punishments. A disciplined child is grateful for both.
Eyvallah Sametçim, görüşürüz babacım, hoşça kal. Teşekkür ederim. You can bash debris in doorways. Şunları kırabilirsin diyor ya. Ananı sikeyim. Oğlum garip şeyler oluyor ha. Agacım siz manyak mısınız? Amına koyayım. Kapat bakayım şu kapıyı. Oğlum. Bu ne amına koyayım? Bunu verdiler benim elime. Anam! Teyze siktir git şimdi, elimden bir kaza çıkacak. Manyak mıdır nedir?
Allah Allah. Oo, bu iyiymiş, tamam. Şunun olayını anlamadım ya. Ha, buna kendimi mi şarj ediyorum ben? Bu mudur yani? Tamam. Oğlum QE var lan. Oğlum bir siktirin gidin, beni uğraştırmayın ya.
This way to the theater, where you learned to use your imagination.
Tamam, QE'yi anladık zaten de. Buradan mı gidiyoruz abla? Tamam. Oğlum bu oyunu yapan adamlar gerçekten anormaller ya. <laughs> Amına koyayım, gerek yok bana. <laughs> Gerek yok amına koyayım, dursun dursun. <laughs> Of. Oğlum. Elma da iyi duruyor ha.
<laughs> Yes, this, yes, this. Poor fishy. I wish I could help, but from the size of this thing up my carcass, I don't think we're alone.
Bu şunun ağzına.
<laughs> But that's nothing compared to what you're gonna get. The doctor's gonna grind out all those stink bits and rotten bits so they can put in something better!
Yok ebenin amı, bir elma aldık amına koyayım, kilosu 10 lira 15 lira. Oğlum bu sakat bir oyun ha. Daha yeni başladık Mura. Dayı bu adam ölmüş. Alırız. Ya Fatih'ten kalan şarabı da bir içtim amına koyayım, dur bakayım. Şimdi geliyorum oğlum, dur.
I hear a gostling, softly a jostling.
Bunun içinde bir yerde ya.
Bunun içinde de bunu göremiyorum galiba, değil mi? Göremiyoruz galiba onu. Proceed with. Niye bloklu bura? Burada kilitli. Yani sike sike orada bir yere takılacağız galiba. Burayı açacağız da bir yerden. Ha, dur şuradan gidebilirmişiz. Aleykümselam buraya var. Merhaba. Knock down, unlocked. Ha, seni kovalayan arkadaşı yavaşlatma amacıyla diyor. Oğlum beyazlar da dolu sayılıyormuş ya ya. Bakayım.
Where did they go? Daddy, do you see them?
Oo, bunların içine falan giriliyormuş. Nasıl çıkacağız buradan? Ha, şöyle. İyiymiş lan. Vallahi iyiymiş bak. Bacım ne yaptın? Anam! Oğlum. Sana var ya iyilik yapanı siksinler şu dakikadan sonra. <laughs> Var ya benden böyle oyunlarda iyilik beklemeyin abi. Sakın. Gerek yok abicim.
Fucking stand it. Creepy fucking
Hayır ben de vuramıyorum bir de ya. Vurabilsem iyi de vuramıyorum.
You must have been in love at some time in your life. Even if nobody loved you back. Love makes you weak. Let it go.
Abi bu bayağı bir sıkıntılı duruyor ya bu. Ananı aman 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 kardeş aman. Orada bir şey var. Bir şeyler var. Abi aynı Outlast şeyliği ya, psikopatlığı. If you are quiet and dark.
Traitorous shitbird!
Yapma.
When you cast off ballast, you ascend. Climb the stairs to adulthood, where you learned to escape.
Oh. Bu baya böyle bir eğitim tarzında bir şey yani. Anladığımız kadarıyla. Olabilecekler hakkında. Peki amacımız ne bizim burada? Bu denemelerde ne yapıyoruz biz? Kaan, Tospik biliyorsanız Discord'dan söyleyin bu arada. Yazmanıza gerek yok chatten de. Bura birazcık sakat duruyor. <clears throat>
Willful and naughty.
DBD'deki killer mantığı var abi.
Look at this baby.
Katil mantığı var.
Look what happens when baby
Seni kovalayan.
Bir dakika yavrum, anlamıyorum ki seni.
listens on the radio and doesn't listen to mother.
Az daha sessiz konuş da amına koyayım, duyamayalım kanki.
DBD'deki katil mantığı var abi. Seni kovalayan tüm harita
Tamam.
Babies are
Tamam.
boyunca.
bad. Mother gets disappointed.
And the baby gets the thrill!
Kuklalı buymuş.
Oh boy, Phyllis, I think I made a mess.
You see what happens when children try to grow up before their time.
Boğaz, oyunun sesi çok yüksek. Teyzem 2 kilo. Destroy your public records. Kayıtlarımızı yok edecekmişiz de. Bakın nasıl yok edeceğiz ki? Nasıl yok ediyoruz lan? Buraya gireceğim galiba. Burada bir şey yok. Bunu al. Canım zaten full benim ya. O ne lan? Ha, altına saklanıyor bunun. Okey. Yok ki oğlum burada. O ne lan? Haritada yok işin kötüsü yani. Ertuğrul'um hoş geldin yavrum. Oğlum Google Search. Geçmişim bulunduysa benim şunun üzerine atlamam lazım direkt.
Aman koyayım, girdiğimiz yerde kilitleniyor arkadaş. Bu da ne sikim Sonic işmiş. Gitti galiba. Gitti gitti ya. Sabah olsun öyle gidelim tabi. Dayıcım siz ne yapıyorsunuz?
Job, work, your purpose. It's who the world thinks you are. This box contains your collected public records.
Aa, bunları aldık şimdi. Ha. Bunları götüreceğiz.
Destroy it. Free yourself.
Ha, bunu o şekilde bırakabiliyoruz yani. Geldiğim yerden niye gitmiyorum? Peki orada bir şey mi vardı? Çok sesliyim. Bir şeyler gelecek belli belli. Ananı sikeyim ya, görme ya. Ya görme beni. Amına kodumun çocuğu.
Selamlar Oğuzcuğum, merhabalar. Destroy your private life. Şimdi özel hayatımızı yok edecekmişiz. Oh. Hallederiz baba. Çözeriz yani, sorun yok. Tospik, Kaan siz de oynayın da şu kısmı bitirin oğlum bak. Uğraşmayalım sonra. Ananı sikeyim. Bu ne amına koyayım? Antidot bul diyor. Ya siktir git oğlum ya. Of.
On your deathbed, what guilt and shame will haunt you? This box contains a careful investigation of your private life. The things you thought were secret. Destroy it. Free yourself.
Aleykümselam kahve sever, hoş geldin. Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yeni gelenler, görmediklerim. Karlı kayın. Ali Beren merhaba. Ormanında yürüyorum. Geceleyin. Efkarlıyım, efkarlıyım.
Please proceed.
To the wild!
Abla sen şey durmuyorsun. Lan kapı. Abla gel burada. Oh, konuyu biz de bilmiyoruz Ali'cim ya. Deneyin içerisindeyiz de. Ya nasıl bir deney? Hadi şuraya oturalım. Bismillah.
Doesn't that feel better? All reamed out, cleared, and ready.
Oh, bitti mi?
Everything perfectly under control, kept tidy for somebody with just your dysfunctions.
Okey, bittiyse iyi.
We're returning you to the sleep room now. A place you can reflect on what you've learned. This is exciting. What a gift. What an opportunity.
Bu şimdi bize oyunun mekaniklerini anlatan bir prolog kısmı anladığımız kadarıyla arkadaşlar. Yani buradan sonrasında normal actual gameplay'e doğru geçiyoruz.